Şimdi benim heyecanımın sebebi şu. İpek Hanım'ın anlattığına göre geçen sene acayip eğlenceli geçmiş. Bütün doktorlar gecenin sonunda tango oynamış ve Çetin Hoca tam bir saat tango yapmış.
Çetin Hoca. Adı gibi Çetin Hoca. Şu burnundan kıl aldırmayan Çetin Hoca.
O, ya ben sırf onu izlemeye gitmek istiyorum. <laughs>
Ya bu gece de olsa öyle şeyler ha. Ha? Olur mu ki?
Bak olmasın, Çetin Hoca'nın önüne geçeceğim olmasın, açacağım başlayacağım tangoya. <laughs> Ha?
O değil, yanlış biliyorsun.
<laughs> Tango senin işin, ben bilemem. Ulan hissettim sanki Zeynep geliyor ha. Böyle bazen bana sesler geliyor. Zeynep. Zeynep senden e, çok ciddiyetli bir isteğimiz olacak. Senden rica ediyoruz bu akşam lütfen gel. Çünkü Emre seninle tango yapacak.
Saçmalama abicim, ne alakası var? Yok Zeynep sallıyor, tango falan yok. Ama yani gelsen iyi olur.
Tamam olur.
Ters köşe.
Ama iyi yaptı. Yani hayatımız iş. Biraz eğlence lazım değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Ne demişler? Hayat bir gün, o da bugün. Ha? Yaz kamyonun arkasına be. Ha? <laughs> Vay be. Sosyopat olmuşum ben ha. Ne kadar zaman oldu biz böyle bir şey yapmayalı?
En son sinemaya gitmiştik galiba değil mi? Emre uyumuş.
İyi de tarihi aşk filmine götürürsen uyurum tabii Zeynep.
Ee, öyle söyleme, hakkını yeme, ödüllü bir filmdi. <laughs>
Size var ya bir daha iyilik falan yapmayacağım ha.
Çok çalışıyoruz ya. Hep yapılacak bir şey var yani. Sonuna kadar böyle mi olacak acaba bizim hayatımız?
Bize bağlı. Yani İlker o böyle söylüyor hastamız. Kurallara bağlı yaşarsan hayat senin hayatın olmaz diyor.
Tabii tabii. Onun gibi yapalım. Hasta olup yataklara düşelim değil mi?
Vallahi ben de AIDS olmuş birinden hayat tavsiyesi almayacağım.
Kan nakli olarak da AIDS olan insanlar var bu hayatta, hatırlatırım.
Evet ama İlker çok gezerek ve çapkınlık yaparak AIDS olan biri. Ben de onu hatırlatırım ki iyi insan lafın üstüne bu işi bana kilitlediğiniz için çok teşekkür ederim.
En iyi ponksiyonu nörologlar yapar.
Peki, peki. Bu arada e, börekçi geçerse bir iki tane kıymalı börek verir misin?
Tamam.
Orhan Hocam saçlarınız çok güzel olmuş.
Hmm, sağ ol. İşte ev kredisi, okul taksitleri, oğlanın özel dersleri, kızın piyano kursu derken elde avuçta hiçbir şey kalmıyor vallahi. Bir de şimdi bizim ufaklığın ortodonti tedavisi başladı. Kimse sormuyor bu derenin suyu nereden geliyor diye. Ben bir maden suyu alayım kendime ya. Biraz fazla kaçırmışım yemeği.
Afiyet olsun.
Size de.
Oo, çok dertli bu Taner Hoca ya. Benim içim şişti ya.
Sana bir şey soracağım.
Sor.
Ateşle Selin iyi mi? Yani ne oluyor?
Ne oluyor derken ne demek?
Evet ne oluyor diyorum yani. Sen benden daha iyi biliyorsun ne olduğunu. Şimdi ben sadece tahminlerde bulunabiliyorum çünkü. Yani diyorum ki Ateşi biraz böyle kontrol altına mı alsan diyorum.
Acaba bu doktor niye bu kadar ciddi? Partiyi bırakıp buraya gelmek zorunda kaldığı için olabilir mi?
Partinin sesi buraya gelmediğine göre acaba nasıl öğrendin? Parmağımı takip et.
Kokusunu aldım. Yakınlarda bir yerde bir parti olduğu zaman kafamın içinde ziller çalıyor.
Kulak çınlaması olmasın o.
Aa bak o da olabilir. Belki Emre Hoca ve Zeynep Hoca ile dedikodumu yapmışsınızdır Mehmet Ali Hocam. Siz Ateş Hoca'nın canavar ekibisiniz. Emre Hoca yumuşak, bazen dalgacı. Zeynep Hoca duygusal. En şefkatliniz ve kesinlikle en güzeliniz. Ama sen, sen sanki bütün hayatın buna bağlıymış gibi sıkı tutuyorsun işini. En hırslıları sensin.
Hemşireler iyi bilgi vermiş.
Hemşireleriniz çok tatlı. Ama onlarla konuşmadım. Söylediklerimin hepsi yüzünüzde yazıyor. Gözlerinizde. Fotoğrafçılık böyledir işte. Ya bunca yıl bunca insanın yüzüne bakıyorsun. Acaba nedir? Kimdir bu insan diye görünmeyeni yakalamaya çalışırken haliyle görmeye başlıyor insan. Mesleki deformasyon yani.
O zaman ben de sana dair bir tahminde bulunayım.
Neymiş hocam?
İşini çok seviyorsun.
İşte bu doğru. Şu yataktan bir kalkabilirsem tek gideceğim yer stüdyo.
Gideceksin.
Hocam sizden bir şey isteyebilir miyim?
E, tabii.
Şuradaki çantayı alabilir miyim? Siyah olan.
Bu.
Evet. Polaroid makine. İlk kazandığım parayla almıştım.
Vay. Güzelmiş.
O zaman bir fotoğrafınızı çekerim hocam.
Ee, ben o işlerde pek iyi değilim. Sağ ol.
Ama hocam herkesinkini çektim lütfen.
Ee,
Şöyle Valide Atik logosunu da alayım.
e,
Evet çok iyisiniz. Çekiyorum.
teşekkür ederim. Ben sonra geleceğim yine. Biraz dinle.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.